Herkese merhaba, ben TechnoTürk kanalından Enis. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında bootloader kilidi nasıl açılır onu göstereceğim. Öncelikle bootloader kilidinden biraz bahsedelim. Zaten eğer bu videoya geldiyseniz az çok bilginiz vardır. Biz yine de bilmeyenler için kısaca bahsedelim. Bootloader kilidi cihaza dışarıdan müdahale edilmesin diye, örneğin ROM, root gibi şeyler atılmasın diye üretici firmalar tarafından konulmuş bir kilittir. Ve hemen hemen çoğu firma bu kilidi kullanır. Yani bootloader kilidini açtığınız zaman cihazı dışarıdan müdahale edilebilir duruma getiriyorsunuz. Burada da karşımıza böyle bir soru çıkıyor. Eğer bootloader kilidini açarsam cihazım garanti kapsamında ise garanti dışı kalır mı? Evet arkadaşlar, çoğu firma bootloader kilidini açtığınız zaman cihazınızı garanti dışı bırakıyor. Ama Xiaomi telefonlarında bu durum biraz farklı. Bootloader kilidini açtığınız zaman, Xiaomi telefonları için söylüyorum, cihazınız garanti dışı kalmıyor ama eğer yazılım ile ilgili düzelmeyecek bir sorun yaratırsanız bootloader kilidini açtıktan sonra cihazınız garanti dışı kalmış oluyor veya root attıktan sonra 3. parti bir uygulama kullanırsanız telefonunuzda Wi-Fi kırıcı gibi cihazınız yine garanti dışı kalmış oluyor. Bunları da cevapladıktan sonra daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, Xiaomi telefonlarında bootloader kilidini açmak diğer telefonlara göre biraz daha uzun sürüyor ve biraz daha uğraştırıcı gibi gözüküyor. Bu yüzden birkaç şeye ihtiyacımız olacak. Bunlardan biri içinde internet olan bir hat, yani hattımızın içinde internet olması gerekiyor. Bir bilgisayar, bilgisayarın içine programı kuracağız. Bu program sayesinde bootloader kilidini açacağız. Ve USB kablo gerekecek arkadaşlar. Bunları bulduktan sonra videoya başlayabilirsiniz. Öncelikle şu şekilde şuradan elimi şey yapayım. Telefonun ekranı iyice gözüksün, iyice görün. Ayarlar kısmına gireceğiz. Buradan arkadaşlar aşağıya doğru geliyoruz ve Mi hesabı oluşturmamız gerekecek bu durumda. Buraya telefon numaramızı yazalım. Sonraki diyelim. İzin ver diyorum. Doğrulama kodu alacak bizden. Evet, gördüğünüz gibi otomatik olarak girdi. Buraya da bir şifre oluşturmamızı istiyor Mi hesabı için. Şifre oluşturduktan sonra tamam diyorum. Anladım diyelim. Buradan da benden istenilen izinleri verelim. Devam et diyorum.
Son olarak doğrula diyelim. Tekrar izin ver diyelim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Mi hesabımız oluşturuldu. Mi hesabını oluşturduktan sonra bir kez geri çıkalım. Üst tarafa gelelim. Telefon hakkında. Buradaki MIUI sürümünü arkadaşlar 4-5 defa tıklayıp geliştirici seçeneklerini açalım. Artık siz bir geliştiricisiniz dedikten sonra bir kez geri çıkalım. Biraz aşağı inip ek ayarları bulacağız buradan. Ek ayarlar, geliştirici seçenekleri ve buradan arkadaşlar Mi kilit açma durumuna tıklayacağız. Kabul et diyorum. Burada hesap ve cihaz ekle diyeceğim arkadaşlar. İşte zaten cihazımızda internet olmasını gerektiren durum burası zaten. Yani çok az olsa bile yeterli olacaktır sizin için internet. Hesap ve cihaz ekle diyorum. Gördüğünüz gibi başarıyla eklendi dedi. Bunu dedikten sonra arkadaşlar şu an telefonda yapacağımız işlemler bitti sayılır. Artık bilgisayara geçmemiz gerekiyor. Bilgisayara geçtikten sonra aşağıda açıklama kısmında verdiğim linkten Mi Flash Unlock programını bilgisayarımıza indirip kuruyoruz. Ben kurulum aşamasını geçiyorum. Olur da takılan olursa yorumlar kısmına yazsın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Mi Flash Unlock programını kurduktan sonra Mi Flash Unlock Exe'den açalım. Agree diyelim buradan. Ve buraya az önce telefonda oluşturduğumuz Mi hesabını giriyoruz. Ülke kodunu değiştirelim. Türkiye olarak. Buraya da oluşturduğumuz şifreyi yazıyoruz. Oturum aç diyoruz. Bu kısımda sizden doğrulama kodu isteyecek. Ben daha önceden girdiğim için doğrulama kodu istemeden direkt ben hesaba giriş yaptı. Hesaba giriş yaptıktan sonra bu aşamada artık telefonu Fastboot moduna alıp bilgisayara bağlamamız gerekiyor. Fastboot moduna şöyle alacağız arkadaşlar. Telefonu öncelikle kapatalım. Telefon kapandıktan sonra güç tuşu ve ses kısmaya aynı anda basalım arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra telefon Fastboot moduna girecek. Gördüğünüz gibi. Telefonu Fastboot moduna aldıktan sonra yapacağımız tek şey kalıyor. Telefonu bilgisayara bağlamak USB kablo aracılığıyla. Ve gördüğünüz gibi program telefonu gördü. Bu kısımda unlock diyeceğiz. Burada bize bir uyarı veriyor bilgileriniz silinecek diye. Şu an yaptığımız ilk aşama arkadaşlar. Bu aşamada bilgiler silinmeyecek ama 7 gün sonra aynı işlemleri tekrarladığımız zaman silinecek. O yüzden bilgilerinizi yedeklemenizi şimdiden size söylüyorum. Eğer içinde önemli bilgiler varsa lütfen yedekleyin. Unlock Anyway diyorum.
Tekrar Unlock Anyway dedim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizden 168 saat yani 7 gün beklememizi istiyor. 7 gün sonra yapacağımız tek şey bu programı açıp telefonu Fastboot modunda bilgisayara bağlayıp Unlock'a basmak. Bunu yaptığımız takdirde telefonumuzdaki bootloader kilidini açmış olacağız. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, ikinci aşamada yani 7 gün sonra yapacağımız aşamada bilgilerimiz silinecek. Bu yüzden yedeklemenizi öneriyorum arkadaşlar, bilgilerinize eğer önemli bir şey varsa. Ve önemli olan başka bir şey. Telefona bu 7 gün içerisinde güncelleme veya format yapmayın. Bunları yaptığımız takdirde tekrardan işlemleri tekrardan yapmak zorunda kalacaksınız. Benden bu kadardı arkadaşlar. Eğer takıldığınız bir şey olursa yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Elimden geldiğince size dönmeye çalışacağım. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.